Evet sevgili gençler, Bir Kahraman Doğuyor ünitesiyle devam ediyoruz. Burada ilk olarak bilmemiz gereken Selanik şehrinin özellikleri. Mustafa Kemal'in doğmuş, büyümüş olduğu bu şehrin özellikleri nelerdir? Hadi birlikte bakalım. Çok uluslu bir şehirdi. Rumlar, Türkler, Sırplar, Ermeniler gibi birçok millet birlikte yaşıyordu. Demek ki burada birçok millet birlikte yaşıyorsa burada bir kültürel zenginlik vardır. Çünkü her milletin kendine ait gelenek ve görenekleri vardır. Bu da bir kültür zenginliğini oluşturur. Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler gibi farklı inançlara sahip insanlar birlikte yaşamaktaydı. Demek ki burada farklı inançlar da varsa ve bunlar birlikte yaşıyorsa dini hoşgörü vardır. Bunu da unutmayalım. Liman şehriydi. Demir yolu gelişmişti. İstanbul ve Avrupa'ya demir yolları ile bağlantısı vardır. Liman şehri ve demir yolları olduğu yerde ticaretin geliştiğini bilmemiz gerekiyor. Ulaşım ağı gelişmiş, demek ki burada ticaret vardır. Şunu da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'ya açılan şehri olarak da Selanik kabul edilir. Avrupa'daki dergi, gazete gibi yayınlar Selanik şehrine geliyordu. Demek ki Avrupa'daki olup gelişen olaylardan Selanik şehri de haberdar oluyordu. Çünkü dergi ve gazeteler sayesinde Avrupa'daki gelişmeler Selanik şehrinden de takip edilebiliyordu. Osmanlı Devleti'nin bir kere daha diyorum, Avrupa'ya açılan kapısı olarak bilmemiz gerekiyor. Coğrafi olarak bulunduğu yer önemlidir. Zaten şöyle düşünelim. Bir Konya şehrini, bir Hakkari şehrini, bir de Selanik şehrini düşünürsek Osmanlı'nın tabii ki Avrupa'ya açılan kapısı diyebiliriz. Peki bu şehrin özellikleri bu kadarmış. Mustafa Kemal de böyle bir şehirde doğduğu için farklı inançlarda görme imkanı varmış. Farklı kültürleri tanıma imkanı da oluşmuş. Gelelim Mustafa Kemal'in okul hayatı. Buraya geçmeden önce Mustafa Kemal'in çocukluk ve annesi babası hakkında bir takım bilgiler vermek istiyorum. Mustafa Kemal'in baba tarafı Aydınlıdır arkadaşlar. Anne tarafı ise Konyalıdır. Babası ve annesinin, yani daha doğrusu dedeleri bu coğrafyadan Selanik coğrafyasına, Balkanlara iskan edilmiştir. Burada Mustafa Kemal Selanik şehrinde doğacaktır. Annesinin ismi Zübeyde Hanım, babasının ismi Ali Rıza Efendi'dir. Babası arkadaşlar bir ara gümrük memurluğu yapmış. Ancak oradan geçim sıkıntısından dolayı istifa edip ticaretle uğraşmaya başlamış. Annesi de okuma yazma bilen bir ev hanımıdır. Peki Mustafa Kemal doğuyor arkadaşlar. Doğduktan sonra belirli bir yaşa geldikten sonra altı yedi yaşına gelince okul hayatıyla ilgili ailesinde bir tartışma ortamı oluşuyor.
Annesi Mustafa Kemal'in e, mahalle mektebine göndermek istiyor. Babası ise batı tarzı bir okula göndermek istiyor. Şurada e, okullarını Osmanlı Devleti'ni anlatmak istiyorum. Osmanlı Devleti'ndeki okul türleri. Arkadaşlar bir, geleneksel okullar vardır. İki, batı tarzı okullar vardır. Üç, azınlık okulları vardır. Şimdi öyleyse Osmanlı Devleti'nde eğitim birliği var mıdır? Hayır, tabii ki yoktur. Çünkü niye? Geleneksel okullar dediğimiz e, medrese tarzı okullardır arkadaşlar. Batı tarzı okullar Avrupa'dan öğrenilmiş, açılmış model okullardır. Azınlık okulları ise Osmanlı'nın içinde yaşayan azınlıkların kendilerini açmış olduğu okullardır. Öyleyse geleneksel okul, batı tarzı okul ve azınlık okullarından mezun olan insanlar da farklı eğitim görmüş olacak. Farklı eğitim gören insanlar da doğal olarak birlik bütünlük içinde yaşaması zorlaşacaktır. Demek ki Osmanlı Birliği, Osmanlı Devleti'nde eğitim birliği yoktu. Bunu öğrenelim. Annesinin göndermek istediği mahalle mektebi. Mahalle mektebi arkadaşlar geleneksel bir okuldur. Annesi Mustafa Kemal'in hafız olmasını istiyordu. O yüzden mahalle mektebine göndermek istiyordu. Babası ise daha bir model eğitim veren Şemsi Efendi okuluna göndermek istiyordu. Mustafa Kemal'in annesinin ve babasının aile ortamında fikirlerini özgürce söylemesi demek ki Mustafa Kemal'in aile hayatında da demokrasi olduğunu gösterir. Bunu da unutmayalım, parça sorularında sorabiliyorlar. Peki, mahalle mektebine gidiyor Mustafa Kemal. Orada arkadaşlar ilk günlerinde hocasından e, bir takım sıkıntılar oluyor. Rivayetleri var arkadaşlar. E, hocası Mustafa Kemal'i dövüyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal de bu okula gitmek istemediğini söylüyor. Daha sonrasında babası da Mustafa Kemal'i Şemsi Efendi okuluna gönderiyor. Burada modern bir eğitim alıyor ancak bu okulun bitirmek üzereyken Mustafa Kemal'in babası vefat edecek. Daha sonrasında annesi de kardeşiyle birlikte Mustafa Kemal de dayısının yanına göç etmek zorunda kalacak. Bir çiftliğe yerleşiyorlar ama Mustafa Kemal'in okutulmasından yanadır aile fertleri. Çünkü Mustafa Kemal gelecek vaat eden bir çocuktur. Okulundan ayrı kalan Mustafa Kemal daha sonra teyzesi var Selanik'te. Selanik'te teyzesinin yanında kalarak okuluna devam etmek istiyor. Burada Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidecek. Ancak Selanik Mülkiye Rüştiyesi demek Rüştiye Ortaokul demektir arkadaşlar. Mülkiye Sivil Ortaokul. Selanik'teki Sivil Ortaokul'a gidecekmiş. Burada Bu okula gidiyor ama Mustafa Kemal e, pek de içine sinmiyor. Çünkü Selanik'in farklı yerlerinde arkadaşlar askeri üniformayla dolaşan öğrenciler görüyor. Askeri okulların öğrencilerini. Bunlar çok heves ediyor. Özellikle e, komşuları bir Kadir Bey var. Onun oğlunu görüyor üniformalı böyle doğal olarak çok hoşuna gidiyor. Mustafa Kemal asker olmak istiyor. Bunun üzerine Selanik Askeri Rüştiye'nin sınavlarını görüyor ve gizlice bu sınava katılıyor. Bu sınavı başarıyla geçince Mustafa Kemal Mülkiye Rüştiyesi'ni yarıda bırakıp Selanik Askeri Rüştiyesi'nden devam ediyor. Şunu da söyleyelim. Mahalle mektebinde Mustafa Kemal yarıda bırakmıştı. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde. Demek ki şu okulla bu okulu Mustafa Kemal ne yapmış oldu? Yarıda bırakmış oldu. Sorabilirler. Mustafa Kemal'in yarıda bıraktığı okullar hangileridir diye. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gitti. Artık Mustafa Kemal nedir? Askeri okula başladı. Burada matematik öğretmeni var. Mustafa Bey. Buradaki Mustafa Bey diyor ki senin adında işte Mustafa, benim adımda Mustafa karışıyor diyerek Mustafa Kemal ismini işte burada alıyordu matematik öğretmeninde. Daha sonrasında bu okulda bittikten sonra Manastır Askeri İdadisi'ne gitti. Arkadaşlar İdadi de lise demektir. Manastır'da tam gençlik yıllarıdır. Arkadaşlar sizlerin de gençlik yıllarını düşünün bir on üç on dört yaşında, yani ergenlik çağlarını düşünürseniz insanları nereye çekerseniz oraya gider bu çağlarda. Arkadaşlarınız sizi etkiler. Mustafa Kemal de burada gittiğinde arkadaşlarından işte Ömer Naci var özellikle edebiyat alanında ondan çok etkileniyor ve edebiyatçı olmaya karar veriyor. Şiirler yazıyor, hikayeler yazıyor. Daha sonrasında tarih öğretmeni var Mehmet e, Tevfik Bey. Bundan da tarih alanında etkileniyor. E, doğal olarak tarih bilincini geliştirmeye çalışıyor. Namık Kemal gibi e, insanların kitaplarını okuyor, hürriyet kelimelerini öğreniyor, özgürlük kelimelerini araştırıyor. Daha sonra dünya yazarlarını okuyor. Jean-Jacques Rousseau gibi, Voltaire gibi, Montaigne gibi yazarları okuyor. Dünyaya damgasını vurmuş insanları tanıyor. Burada gençlik yılları olduğunu unutmuyoruz. Manastır'da, askeri idadisinde, hatta bir de burada Osmanlı Yunan Savaşı var arkadaşlar. Buraya arkadaşlarıyla gizlice katılmak istiyor. Okuldan kaçıyorlar. Ancak yaşları küçük olduğunu da unutmayalım. Burada işte yol üzerinde bir takım insanlar, bir tane teyze özellikle konuşmalar yapıyor. Bu okullar savaşa gidemiyorlar. Daha sonrasında dönüp tekrardan okullarına dönüyorlar. Manastır Askeri İdaresi'nden sonra İstanbul Harp Okulu'na gelecek. İstanbul Harp Okulu'nda ilk rütbesini almıştır. Burada Teğmen rütbesini alacak. İstanbul Harp Okulu'na geldi. Teğmen rütbesini aldı. Daha sonrasında son okulu İstanbul Harp Akademisi'nde e, Kurmay Yüzbaşı olarak Yüzbaşı, Kurmay Yüzbaşı olarak okulundan mezun oldu. Evet sevgili gençler, Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir hayatıyla devam ediyoruz. Hepimizin fikir hayatı oluşurken bazı etkenler vardır. Mustafa Kemal'in fikir hayatı oluşurken de bazı etkenler vardır. Bakalım nelerdir? Selanik, doğduğu büyüdüğü yer. Hepimizin doğduğu büyüdüğü yer bizim fikir hayatımızı etkiler. Mustafa Kemal'in de fikir hayatını Selanik etkilemiştir. Selanik'in şöyle özelliklerine bir baktığımızda çok uluslu bir yapıya sahipti ve farklı dinleri barındırıyordu. Demek ki bu şehirde kültürel açıdan zenginlik var, ayrıca dini hoşgörü vardır. Mustafa Kemal bundan etkilenmiştir. Peki Avrupa'da yaşanan gelişmeler. Avrupa'yı bir hatırlayalım. Fransız ihtilali olmuş, sanayi inkılabı olmuş, sömürgecilik yarışmaları var. Doğal olarak bunlar nedir? Bu şehirde rahatça takip edilebiliyor. Mustafa Kemal de Selanik'te olduğu için bunları görme, bilme imkanı bulmuş. Osmanlı Devleti'nde çıkan azınlık ayaklanmaları. Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçilik düşüncelerinden burada isyanlar çıkmaya başlıyor. Her insan kalkıp kendi milletini ön plana çıkarmak isteyince Mustafa Kemal de ben de Türk'üm demeye başlar. Milliyetçilik düşüncesinden mutlaka Mustafa Kemal de etkilenir. Okuduğu okullar. Sizlerin de öyle değil mi arkadaşlar? Okuduğunuz okullar mutlaka insanları etkiler. Öğretmenleriniz sizleri mutlaka etkiler. Özellikle burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Manastır'a dikkat edin. Manastır'da Mustafa Kemal'in tam böyle gençlik yıllara denk geldiği için, yani çocukluktan gençliğe geçtiği yıllara denk geldiği için burada doğal olarak e, Ömer Naci'den etkilenmiştir edebiyat alanında. Mehmet Tevfik Bey'den tarih alanında etkilenmiştir. Yani bu okulda hem hocalarından hem arkadaşlarından etkilenmiş. Çünkü tam sizlerin yaşlarında olduğu için e, bu yaşlarda arkadaşlar çocukları nereye yönlendirirseniz o tarafa çeker, o tarafa gider. Peki. Önemli düşünürler Namık Kemal, Ziya Gökalp, Tevfik Fikret, Mehmet Emin Yurdakul gibi Türk milli yazarları okumuş, bunları tanıma fırsatı bulmuş, bunların eserlerini okumuş, görmüş. Ancak bunun yanında dünya yazarlarını da görme imkanı bulmuş, bunların kitaplarını da okumuş. Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu gibi insanları ne yapmış? Bunların eserlerini okumuş. Bunlardan da etkilenmiş. Mustafa Kemal çok Kemal çok okuyan bir insandı. Katıldığı savaşlar. Yani mutlaka sizin katıldığınız olaylar, savaşlar sizin etkiler. Etkilenirsiniz. Yaşanılan bir olaydan etkilenirsiniz. Allah korusun bir kaza bile geçirdiğimizde ne yapıyoruz? Bir dahakine daha temkinli oluyoruz. Niye? Etkileniyoruz.
Aldığı görevler. Fransa'da Pikardiya manevralarına katıldı. Burada bir askeri e, harekettir arkadaşlar. Askeri bir gösteri vardır. Buraya katılıyor. Burada da doğal olarak Avrupa'daki askeri birlikleri tanıma imkanı bulmuş. Diğeri de Sofya Ateş Militerliği var arkadaşlar. Burada da diplomat olarak bulunmuştu. E, Sofya coğrafyasını tanıma fırsatı bulmuştu. Peki Mustafa Kemal'in fikir hayatını burası etkilemiş görüyoruz. Gelelim Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri hayatına. Şimdi Mustafa Kemal okullarını bitirdikten sonra İstanbul Harp Akademisi'nde mezun oldu. Kurmay yüzbaşı olarak. Daha sonrasında arkadaşlar ilk görev yeri Şam beşinci Ordu ilk görev yeri olarak gitti buraya. Burada arkadaşlar görev yaparken bir de e, cemiyet kuracak, fikirlerini insanlara yaymak istiyor. Vatan ve Hürriyet diye bir de e, cemiyet kuruyor, gazete çıkarıyor, fikirlerini oradaki insanlara anlatmak için. E, Meşrutiyetin tekrardan e, gelmesinden yanadır Mustafa Kemal. Orada da insanlara o düşüncesini aktarmak istiyor. Daha sonra arkadaşlar Selanik'e gelecek Mustafa Kemal. Selanik'te geldikten sonra İttihat ve Terakki'nin baskıları sonrasında ikinci. Abdülhamit meşrutiyeti yeniden ilan etmek zorunda kalmıştı. Yani ikinci kez meşrutiyeti ilan etti ikinci. Abdülhamit. Ancak gerici bir isyan çıkmıştı. otuz bir Mart isyanı. otuz bir Mart isyanı meşrutiyete karşı çıkmış bir isyan. Mustafa Kemal de bu isyanı bastırmak için e, hareket ordusu kuruluyor. Hareket ordusunda kurmay yüzbaşı olarak bulunuyor. Ordu komutanı Mahmut Şevket Bey'dir. Mustafa Kemal de e, kurmay yüzbaşı olarak katılmıştır. Gelip hareket ordusuyla otuz bir Mart olayını bastırmış. otuz bir Mart isyanını bastırmış. Gerici bir isyandır. Meşrutiyete karşı çıkmış bir isyan. Demek ki Mustafa Kemal ve yanındaki ordu, hareket ordusu meşrutiyetten yana. Onu unutmuyoruz. Peki Trablusgarp Savaşı var. Buraya katılmış. Trablusgarp Savaşı da arkadaşlar İtalya Trablusgarp'a saldırıyor. Çünkü Osmanlı Devleti'nin savunmasız olduğunu görüyor. Bu coğrafyayı İngiltere ve Fransa ile de adeta anlaşıyor. Hatta Rusya ile de anlaşıyor. Bunun, bundan sonra da Trablusgarp bölgesini sömürge yapmak için saldırıyor. Osmanlı Devleti bu Trablusgarp'a ordu göndermekte sıkıntı çekiyor. Çünkü karadan gönderecek Mısır bölgesinde, hatırlayın haritayı gözünüzün önüne getirin. Mısır bölgesinde İngilizler var. E, denizden gidebilir. Denizden de İtalya çok güçlü. Osmanlı donanmasını gördüğü yerde vuracaklar. Bunun üzerine Osmanlı Devleti'nde bulunan bir grup gönüllü subay Trablusgarp'a gizli olarak gidiyor. Kılık değiştiriyorlar. Mustafa Kemal de gazeteci Şerif ismiyle Trablusgarp Savaşı'na gidecek.
Burada o bölgedeki halkı örgütleyecek, e, askeri eğitimler verecek ve Derne ve Tobruk bölgesinde, Derne Tobruk bölgesinde bir kere daha diyorum, Mustafa Kemal yanındaki birliklerle İtalyanlara karşı üstün başarılar elde edecek. Hatta bundan dolayı da rütbesi yüzbaşıdan binbaşıya çıkacak, unutmayınız. Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal rütbesi yüzbaşıdan binbaşıya çıkarılmış. Peki daha sonrasında tam Trablusgarp Savaşı bitme aşamasında, bitmiyor bile, daha devam ederken Balkan milletleri ayaklanıyor ve Osmanlı'ya saldırıyor. Balkan Savaşları çıkıyor. Bu savaşta da arkadaşlar Mustafa Kemal Bolayır Komutanlığı yapmış. Gelibolu civarında Bolayır Komutanlığı yapmış. Böylelikle Çanakkale bölgesini tanıma fırsatı elde etmiş. Bak dikkat edin, Çanakkale bölgesini tanımıyor, coğrafyayı tanıyor. İşte Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'nda bu daha önceki bilgilerini de kullanıyor. Sizler gençler tatile gidiyorsunuz bir yere, dolaştınız. Bir dahaki yıl bir arkadaşınızla gittiğinizde ne yapıyorsunuz? O coğrafyayı biliyorsunuz, tanıyorsunuz. İşte Mustafa Kemal de Balkan Savaşları'nda o coğrafyayı bildiği için Çanakkale Savaşı'nda da o coğrafyayı daha iyi biliyor. Bu yüzden de düşmanın nereden çıkarma yapacağını falan biliyor ya, anlatacağız daha sonraki derslerde. İşte daha önceki bilgisini kullanmış oluyor. Peki. Daha sonra arkadaşlar Sofya Ateş Militerliğine gidecek. Burada diplomasi lazım, dikkat. Diplomasi görevinde bulunacak. Yani askeri bir görev olarak gitmiş ama sivil memur olarak çalışmış. Diplomasi öğrenecek burada. Diplomasi unutmuyoruz. Devam ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in savaştığı yerler var. Arkadaşlar Sofya'dayken Mustafa Kemal Genelkurmay Başkanı'na mektup yazacak. Birinci Dünya Savaşı çıkmış. Ben burada e, değil de cephe hattında savaşmak istiyorum diyecek. Israr edecek. Ben arkadaşlarım cephe hattında savaşırken ben diplomasi görevinde bulunmak istemiyorum. Ben de savaşa katılmak istiyorum diyecek. Bunun üzerine arkadaşlar Çanakkale cephesine Mustafa Kemal'in tayin yapılıyor. Birincisi on dokuzuncu Tümen Komutanlığı, ikincisi de Anafartalar Komutanı olarak Mustafa Kemal iki ayrı yerde savaşacak. Lütfen unutmayın. Siz de şimdi düşünün lütfen. Avcılardaki gençler, İstanbul Avcılar'da oturan biri için diyorum. Sizi kaç kişi tanıyor burada? Mesela Ege. Seni kaç kişi tanıyor? Okulundaki arkadaşlarım, mahalledeki arkadaşlarım, akrabalar. Saysak iki yüz tane insan tanıyor. Ama düşünsene sen L Y S'de birinci çıktın. Televizyona çıktın, gazetede resmin çıktı. O zaman seni İstanbul'da tanıyacak, Türkiye'deki insanlar da tanıyacak. Düşünsene. Konya'daki adam, aa Avcılar bölgesinden Ege birinci çıkmış diyecek. Ya da işte Burcu, ya da işte, işte Münir gibi. Bir bakacaklar ki bir sürü tane, yani sizi Avcılar'da değil artık İstanbul'da, hatta Türkiye'de tanıyacak.
Değil mi? Peki o zaman Mustafa Kemal'in de Çanakkale Savaşı'nda albay, burada albay olacak rütbesi, yüzbaşı olarak mezun olmuştu. Trablusgarp'ta binbaşı oldu, burada albay olacak. Albay Mustafa Kemal Bey düşman ordusunu geçirmedi, Çanakkale bölgesini geçirmedi diye resmi çıkacak gazetede. Peki gazete çıkın, gazetede Mustafa Kemal'in resmi çıkmış. E Mustafa Kemal'i Manisa'daki arkadaş da tanır, İzmir'deki de tanır, Sivas'taki de tanır, değil mi? Erzurum'daki de. Niye? Artık gazetede resmi çıkmış, Türkiye'nin her yerinde tanıyor. Unutmayın, Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal yapan yer Çanakkale cephesidir. Çünkü gazetede resmi çıktı ve güzel bir başlıkta çıkınca ne oldu? Mustafa Kemal tanınmış oldu. Çanakkale cephesi kapandıktan sonra Kafkas cephesine atanacak. Burada da Ruslarla mücadele edeceğiz. Çünkü biz Kafkas cephesinde ilk önce Enver Paşa ile taarruz etmiştik. Sarıkamış felaketinde ordu mahvolmuştu. Çok büyük kayıplar vermiştik. Hatta daha sonraki derslerimizi anlatacağız. doksan bin insanımızı donarak, yani kar altında kaldı. Çok acıklı, hüzünlü bir durumdu. Peki bu cepheye atanacak Kafkas cephesine, burada da Muş ve Bitlis'i geri alacak. Muş ve Bitlis'i düşmandan almış. Burada da rütbesi orgeneral oluyor. Dikkat edin, Mustafa Kemal her başarısından sonra rütbesi artıyor. Çünkü niye? Kardeşim iki tane ili düşmandan söküp almışsın geri. Savaşarak almışsın. Daha sonrasında Kafkas cephesinde de Ruslar savaşı bitirecek. Buradan sonra da Suriye-Filistin cephesine gidecek. Suriye-Filistin cephesinde de Kanal cephesini biz taarruz etmiştik. Alman komutanlar hatta bu cepheyi yönetiyor. Kaybedince Suriye-Filistin bölgesine orduyu geri çekiyor. Mustafa Kemal de bu orduya geliyor. Alman komutanlarla anlaşamıyor, kavga ediyor. Ya diyor sen ne taarruzdan anlıyorsun ne savunmadan anlıyorsun. Hatta burada Alman komutanı diyecek sen bilmiyorsun diyor. Sen taarruz ettin, başarısız oldun. Şimdi savunmada da başarısızsın. Bak İngiliz ordusu bizi çember alıyor, farkında değilsin diyor. Mustafa Kemal en son görevde Suriye-Filistin cephesinde yapıyor. Peki daha sonra Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmış, ordular dağıtılmış, Birinci Dünya Savaşı bitmiş olarak bıraktık. O zaman Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesi ya da Çanakkale Savaşı diyorsunuz siz, Kafkas cephesi ve Suriye-Filistin cephesinde sıralaması da budur arkadaşlar. Bu şekilde Mustafa Kemal görev almış. Peki İstanbul'a geldi. Gelirken hatta Çanakkale cephesinden arkadaşlar İtilaf donanmasının geçmesine izin vermemişlerdi. Ancak Boğaz'da İtilaf devletlerin donanmasını görünce şunu diyecek. Geldikleri gibi geri giderler lafını da burada söyleyecek.
Daha sonra Osmanlı Devleti'nde son bir görev daha var arkadaşlar. Samsun ve bölgesinde Türklerle Rum çeteleri çatışmaya başlıyor. Mondros'un bir maddesinde de şu vardır. İtilaf devletleri karışıklık çıkarsa, kendi güvenliklerini tehdit altında görürse o bölgeyi işgal edebilir. Osmanlı Devleti'nin padişahı Vahdettin ve Sadrazamı da diyor ki bu bölgede karışıklık olmasın, en iyisi buraya akıllı başlı bir adamı gönderelim. Bu bölgedeki sükuneti sağlasın. Çatışmaları önlesin. Bunun üzerine Mustafa Kemal buraya gönderilecek. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkış. Burada dokuzuncu Ordu müfettişi göreviyle gidecek arkadaşlar. Hem askeri kesime hem de sivil kesime emir verebilecek bir rütbesiyle gidecek. Buradaki diyecek, Samsun raporunu düzenleyecek. Samsun bölgesindeki çatışmaların sebebi Türklerden değil, Rum çetelerinden kaynaklanıyor. Bunu belirtecek. Daha sonrasında Samsun'dan Havza'ya geçecek. Havza Genelgesi'ni yayınlıyor. Havza Genelgesi'nde de arkadaşlar halkı bilgilendirmek, bilinçlendirmek istiyor. Ancak tek başına yayınladığı için diplomatlar, askerler, gazeteciler, siyasetçiler Mustafa Kemal'e biraz karşı çıkıyor. Mustafa Kemal burada hata yaptığını anlıyor. Tek başına yayınlıyor çünkü. Çünkü İstanbul hükümetinde biraz da karşı çıkış vardır. Yani halk bilinçli olsun, işgallere tepki gösterin, mitingler düzenleyin diyor. Daha sonrasında Amasya'ya geçecek. Amasya Genelgesi'ni. Burada Amasya Genelgesi'nde birçok e, önemli paşanın da imzası var. Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy gibi, Kazım Karabekir'de, Mersin'de Cemal Paşa'da telgrafla onaylayacaklar. Doğal olarak o günün en önemli paşaları da Amasya Genelgesi'ne imza atmış. Yani tek Mustafa Kemal'in fikri değil, birçok paşanın da ortak fikridir. Doğal olarak Amasya Genelgesi'nde yayınlayınca İstanbul hükümeti çok kızıyor Mustafa Kemal'e. Derhal İstanbul'a geri dön. Tabi itilaf devletleri de Osmanlı yönetimine sıkıştırıyor. Siz oraya gönderdiğiniz adam hani bölgedeki sükuneti sağlayacaktı. Bu adam ne yapıyor? Mitingler düzenleyin diyor. İstanbul hükümetine karşı çıkıyor. Ayrıca anlatacağım Amasya Genelgesi'ni. Derhal İstanbul'a geri çağırın diyor. Mustafa Kemal de bakıyor ki bu iş olacak gibi değil. Daha sonra İstanbul'a birkaç telgraf karşılık çektikten sonra yedi sekiz Temmuz gecesi arkadaşlar askeri görevinden istifa ediyor. Buraya kadar Mustafa Kemal Osmanlı Devleti'nin askeri olarak görev yaptı. Burada Osmanlı Devleti'nden istifa etti askeri görevden. Artık Türk milletine sırtını dönecek, sivil bir insan olacak. Kurtuluş Savaşı'nın sivil bir insan olarak sineyi millete dönmek diyoruz. Bu şekilde devam edecek. Sivil bir insan olarak devam edecek. Temsil heyetini falan kuracak, T B M açacak. Buralarda T B M'yi açışında işte T B M başkanı seçiliyor falan. Bunlar hep sivil, yani bir askeri kesim değil. Bunlar ayrı görevi.
Türk ordusu Batı cephesinde İsmet İnönü'nün yönetmiş olduğu Kütahya Eski, Eskişehir Savaşı'nı kaybedince T B M diyecek, sen yıldızı parlak bir komutansın. Ordunun başına geç. Mustafa Kemal bir kere daha ordunun başına geçiyor, askeri formasını giyiyor. Ama T B M adına giyecek. Artık Osmanlı Devleti adına değil. Türkiye Cumhuriyeti adına. T B M'nin adına askeri üniformayı giyiyor. Sakarya Savaşı'nı yapacak, düşmanı yenecek. Gerçekten herkes şaşıracak. Türk ordusu mahvoldu, dağılmıştı diyordu insanlar. Doğal olarak Sakarya Savaşı'nda bir destan daha yazıyor Mustafa Kemal. Bir yıl kadar bekleyecek ordunun taarruz gücü oluşsun diye. Daha sonra da Büyük Taarruz, Başkomutanlık Meydan Savaşı'yla düşmanı yurttan atacak. Mustafa Kemal'in bu kısım fikir hayatının oluşmasını sağladı. Bu kısımda Mustafa Kemal'in askeri hayatı büyük taarruzla gidecek. Ondan sonra da zaten Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı olarak ülkesine hizmet etmeye devam edecek. bin dokuz yüz otuz sekize kadar da Cumhurbaşkanı olacak.